Kediler, köpekler, kuşlar, kelebekler, human people, ayılar. Muniland TV'ye hoş geldiniz. Muniland TV, sokaktaki can dostlarının gıda, tedaviye muhtaç ilaç giderlerini karşılamak üzere kurulan bir eğlence platformudur, kanalıdır. Lütfen siz de bu iyilik hareketine destek olmak isterseniz bize abone olun, bizi izleyin, bizi paylaşın. Peki neler ne var bu kanalda? Bak çalılalı değil cibime. Ne var? Onu da şimdi geleceksin. Hadi bakalım. Kaçın hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Biliyorsun beni. İşte hep aynı şeydir.
Farklı girdin bugün.
Bundan şöyle formatım bu. Her program ufak bir teaser vereceğim. Kacın. Geçen haftaki şeylerden, haberlerden biri neydi?
Neydi?
Neydi? Ülkenin gündemini değerlendiriyoruz bak şimdi. Hatırlıyor musun? Babasına bir işte farklı bir kadınmış gibi sosyal medya hesabı açmış kendi içine.
Hatırlıyorum ya, unutmak mümkün mü?
Aldan babasıyla pilotlaşıp ciddi ciddi ciddi.
İyi para kaldırmış ha.
Ne dedim ben geçen hafta?
Babama da yapalım dedim.
Hayır, kadın senin kafa çok farklı çalışıyor ya. Ne dedim geçen hafta?
Ne dedin?
Bak şimdi bu haberi not alın. Haftaya ne konuşacağız dedim. Cildiç mi oluyor?
Geldi mi?
Cildiç, cildiç. Uyandı lan arkadaşlarla cildiç. Kadın kalk geldik. Evet, hadi bakalım bu haftaki ilk manşetimi Hacıl Çanıç veriyorum. Önce Müge Anlı'da ihanet olayı. Şeytana uydum gül gibi çin. Kalıcı evi terk eden Çağ sosyal medyada tanıştığı sevgilisiyle birlikte kalıcını alamak üzere canlı yayına çıktı. Buraya kadar her şey normal mi? Kadın evi terk etti.
Normal.
Değil, kalem evi terk etti. Bu da diye işte bu kadınla ilişkim valçandı. Benim kalımı alayalım diyor. Buraya kadar her şey normal. Ama işte şimdi başlıyor. Çağıç Cicolo çıktı, Cicolo.
Ne?
Cicolo, Cicolo.
Jigolo mu?
Cicolo. Önce işte diyor ki oğlum böyle bir şey yok. Yok. Diyor ki ben diyor bunu diyor benim öyle bir Allah vel kacınalı kaya potiyi.
Geliyorum.
Abdülhalim diyor ki benim diyor öyle bil diyor Allah velgiçi tipim var ki sosyal medyada diyor bana kalçı koyamıyorlar diyor.
Beni evlerine çağırıyorlar diyor. Belli, evet pandıç, belli bir şey kalçılığında diyor. Takaç olun, takaç.
Ne karşılığı?
Takaç kalçılığında peynir, zeytin, açma yapla, et, süt kalçılığında beni kadınlar kullanıyor diyor.
Asma yaprağını da kendine veren ilk defa duyuyorum ha.
Beni diyor bu kadınlara da kalım gönderiyor diyor Abdülhalim. Hadi bakayım, bir yayına girdim 3 saatlerde Abdülhalim yine yayındaydı, onu artık izleyin. Devamını izleyin, şey diyor. Bu yayına katıldığı kadın var bu. Bir kadın yine Gölçeli halkaya. Bu Gölçel'deki kadın
Arzu mu Seher miydi neydi?
Çehel de kaçmış Abdülhalim'de. Bu çepel ikinci günde elteci gün onu aramaya geliyor. Ne çene? Evet, Abdülhalim'in biz bil habercilik şeyini ulaştık. Abdülhalim'in piyat talipeçini ele geçirdik.
Oha, gerçekten mi?
Evet, bir habercilik şeyini yaptık kacım, biz de haberci.
Tahmin et. Helal.
Bacı bağlantılarım var. Yok değil.
Merak ettiğim bir şey var.
Efendim.
Asma yaprağı ne kadar?
Onu Abdülhalim işte şimdi bizim elimize geçen şeyde şeyin onu derleyip düzenleyebileceğin açıyorum. Abdülhalim Talipe. Çok bir litre süt. Yani sen Abdülhalim'le arkadaki arkadaşla çok time yapmak istiyorsan bir litre süt. Bir saat 1 kilo et 2 litre süt. Abdülhalim'in kalçık anlama cacibeci, hadi bakalım. Eğer sen diyeceksin ki ben Abdülhalim'i gecelik istiyorum kardeşim. Gece boyu burada kalsın. Abdülhalim bir yere gitmesin. Bunun da bir bedeli var kaçın.
Neymiş?
Bunun da bir bedeli var. Hemen gecelik bedeli okuyorum. 2 kilo kemikli pirzola, 5 litre süt, 30'lu yumurta açma yapla.
Tavşandan çok şüpheleniyorum ya.
Evet. Gördüğünüz üzere kacının aklında kötü kötü. Ya bunu şey diyebilir mi hiç kacın? Abdülhalim etliye çütlüye kalışmış. Yani derler diye eçkiler etliye çütlüye kalışma oğlum diye. Bu kalışmış.
Evet. Buna diyorlar demek.
Bu işte evet dayanamamış.
Bu sebeple mi diyorlar acaba?
Bir de program sunucusu Müge Anlı'ya söz veriyor. Valla söz verme diyor kapatacağım diyor. Bize ne oğlum Abdülhalim. Evet, ne ne. Ya kacın şey diyor. Allah rızası için yap.
Son yıllarda duyduğum en acayip
Deme öyle. Beçelim haftaya ne gelecek? Allah rızası için yaptım diyor.
Yani bunun Allah katında ne gibi bir mükafatı olabilir ben bilemedim.
İşte Allah onu öyle yaratmış ya acayip şekilde. Kendisini
Yakçıçtı ama kelata.
ha,
Abdülhalim.
işte faydalandırıyor ki herkes nasiplensin diye. Allah beni yarattı, nasiplensin diye.
Evet. Ben neden korkuyorum biliyor musun kacın?
Neden?
Şimdi bu ülkenin erkek nüfusunun yalıcı kıçlık elcak için bu işe girişir.
Şu an herkes bu işe girişebilir ya.
Bak Abdülhalim'in açtığı yoldan bu ülkenin yalı erkek nüfusu gider gibi duruyor.
<laughs>
Ulan Abdülhalim bile yapıyor şu.
Dün başlayan varsa bu işe yorumlara yazsın.
İşte Abdülhalim bile yapıyor. Neye yapıyor? Vallahi domatesim var mı? Var onun. Hani bu hale biz ne zaman geldik kacın? Ben bir zeytin olacağım. Yani bir açma yaprağı olacağım. Abdülhalim'e kalçı verilmek gururumu kılal ya.
<laughs> Üzülürüm diyorsun.
Yani ben bu piyata gitmem. Ben bu bedele gitmek istemem. Abdülhalim'in cicoluluğu karşılığında beni veriyorlar. Alacak hiç mi pandıç? Şimdi gelildin.
Sen ne diyorsun kızım?
Gelildi, gelildi. Hepimiz gelgin içine içe kacın. Ben şimdi bir yayına girdiğim şu saatlerde dediğim gibi Abdülhalim şu Gölçel'de gördüğünüz Çeheli, bunlar doktora gitmişler programdan çola. Çehel kaçmış. Telefonu açmış ama Abdülhalim'in telefonunu açmıyormuş. Bir
Seher'e bir mesajın mı var?
anketörlüden de alayamıyor Çeheli.
Bu arada Arzu ismini kullanıyormuş adam.
Bizim için Çehel kacın. Neyse şu anda işte bu açamadayız. İşte Çehel de kaçmış. Abdülhalim'i o da terk etmiş. Bilmiyorum. Neli? Evet. Bakalım. Haftaya geleceğiz panduç. Öyle değil mi? Hadi bakalım. İkinci bölüme geçiyorum kacın.
Geç bakalım.
Açılacak. İlk defa çiçek çiç maymun çiçeğe bakıcı görüldü. Nerede görüldü? Bizim ülkemizde görüldü.
Çiçeksiz mi?
Çiçek çiç maymun, evet. Hemen açıyorum kacın. Bir tane haberi bulmam lazım. Buldum. Buldum. Bulça'da 32 yıl 4 ay keçinleşmiş hapis cezası 24 suç kaydı bulunan şahıs yakalanmamak için polis memurlarına maymun çiçeği olduğunu söyledi. Yoklaşmayın, bende maymun çiçeği var, çiçeğe de bulaşır dedi. Evet. Oğlum sen çiçeği bilmiyorum ama maymun olmuşum bu oğlum ya. Gördüğünüz üzere dünyada ilk defa çiçek çiç maymun çiçeği bakaçı bicide yakalandı. Maymunluğu kalmış bir tek.
Evet kacın, bir şey olmadık mı? Pamuç pamuç olmadık mı bu haber?
Aa, çok mantıklı buldum ben de.
Bir şey olma, bir böyle ne derler ona, bir pamuk gibi olmadık mı ya?
Olduk ya. Mesela komşum dese gelmek istiyorum dese ben gelsin istemiyorsam maymun çiçeği oldum desem.
Kacın, çin bundan mı pamuk gibi oldu?
<laughs>
Çolpanın kılalı kacında ya. Hayır, ben ülkemin canlıçı, çuçluçu bile bak ne kadar düşünceli. Gördüğün gibi ilk maymun çiçeği ama çiçekçi bakaçı ülkemizde yaşalandı.
Çiçeksiz maymun ilk bizde mi görülmüş?
Çiçekçi maymun çiçeği ilk bizde. Çiçeğini de mi çaldılar acaba? Ne için? Aç bayrakları kacın. Aç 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 çin bayrakları aç.
Niye?
Evet, okuyalım haberi.
Ne bayrağı?
Eçenyurt'ta gömleğini ütülemek istediği çılada elektriklerin keçildiğini fark eden çiçeği pılında, ekmek pılınında bulunan jeneratör çayı içinde gömleğini ütüledi.
Nasıl?
Ver görüntüyü arkaya, Çin'de buradan bak, jeneratörün panında.
<laughs>
Çin manitayla mı buluşacaksın Çin? He? Manitacı.
Ulan bu erkeklerden korkulur be.
Gördüğünüz üzere. Ama bu Çin yurt yani ya böyle güzel şeyler de oluyor. Bak nasıl bir kafa, nasıl bir çivli zeka, nasıl bir pratik düşünce.
Şeytan be.
Yılan, şeytan.
Lucifer.
Evet gördüğünüz ama kaçın biliyorsun erkeğe güçlüler ütüdür.
<laughs> Kadını gösteren de
Put eti. Evet. Ben ne dedim? Erkeğe güçlüler ütüdür dedim. Kıcın ne dedi? Kıcını güçlülerin götüdür dedi. Evet. Burada
sigortalıyorlar be bunları.
nasıl?
Sigorta yaptıran var ya.
Götüne mi?
Evet.
Kaça çiçiyor acaba?
Bilmem, Jennifer Lopez yaptırmıştı ya.
He, şimdi Eçenyurt'taki Eçnap'ın ütücüyle Jennifer Lopez'i bil tutman tabi denç. Birbirine denç oldu. Evet, gördüğünüz üzere manitacılık devreye girdiği anda yapay zeka filan devre dışı kalıyor. Çivli zeka. Umudun bittiği yerde bu milletin kudreti başlar. Haberiniz olsun. Ne? Umudum cübücüden çıkıp
Şimdi ekmek fırıncısı para istersen alacak mıdır?
Onun da gömleğini ütüleçin. Pılıncının da gömleğini ütüleçin. Ne var yani böyle şey yapalım.
Oraya bir tane mekan açsınlar hatta.
Yani Eçenyurt bu çöpel çaçılttı.
Gördüğünüz üzere. Hadi bakalım bir sonraki habere gidiyorum. Kacın! Ben şimdi bir sonraki habere geçelim. Bu haber bizden. Bizden. Bir sosyal medya fenomeni Kadıköy'deki boğa heykelinin önünde yaptığı hareketler ile dikkat çekti. Evet, haberi ben sana göstereyim.
Ne yaptı acaba?
Boğaya çiğ tutuyor. Kırmızı pelerin tutuyor.
Allah'tan öyle başka bir şey yapasaydı.
Bu haber bizden kacın, öyle deme. Bu en önemli şey bizim için manevi değeri çok büyük bir haber.
Neymiş?
Bizim için bu sosyal medya kullanıcısı sevgili Alaç benim ailemden bilbileğin sınıf arkadaşı büyümüşler. Böylelermiş ya.
Bağıran değil mi ya?
He Alaç. Evet, bizim için bizden de bir haber verelim dedik. Böylelikle Alaç'ı da alaya çıkıştırdık. Ulan kendi için sevgiler gönderiyorum. Bu aya pelerin tutuyor işte böyle. Var kendi içinde güzel videoları var. İşte bizim için yani bu ortamlarda büyüdük biz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki haberime geçiyorum. Herkesin mutfağa doğru yöneleceği haber. Bir işletmede boş tost çatıldı.
Ekmek var boş değil.
Yok, bunun video bu kacın.
<laughs>
Videoda şey yapıyor adam. Yani çalça çiliyor, malgalin çiliyor. İçinde herhangi bir malzeme.
İşte ekmek içi var boş değil.
Yani ben ekmekçi tostu da bekliyorum ama işletmeye birazcık çamur atıldığını biz yine gazeteciliğimizle ortaya çıkarttık. Ama biz burada işte ne yaptık? Gazetecilik akleditasyonumuzu konuştulup ne yaptık? Haberin çolpalını çıkarttık. Hemen kacım veriyorum çana. Şimdi arkaya ver. Bak senin de aklında şey kalmaçı. Ne diyor kağıdın üzerinde?
Cheddar.
Çedarlı tost. Evet. Tost boş değil kardeşim. Koyduğu kağıdın üzerinde çedar yazıyor.
Tost sana karşı boş değilmiş. <laughs>
La, alalım kacını. Alalım. Ne? Ama bir şey diyeceğim. Belki bu geleneksel bir yemek değil. Bütün elgenler çalçalı ekmek hafiften toçmak için açılır. Eline belli git bunu cıbalya bir köşede denil. Bütün elgenler bunu yer. Bu hafif şekerli olur. Hiç bunu yemeyen bunun tadını bilmez.
Gözümden yaş geldi ya.
Evet, bir de şeyde uyarmak istiyorum işletmeyi. Çalçayı çok koydum be abim. Onun yalıçını geri al ya. Yapma böyle.
Tostumu yedim seni bekliyorum Münir.
Kacın erotik erotik mesajlar oluyor bunlar. Program bambaşka bir yere gidiyor. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım o zaman toparlanalım. Gidelim. Hiç oldu mu ya? Sizin orada da yağmurlar başladı mı ya? Vallahi burada cüç dilinde ha. Haberiniz olsun. Hadi çalkımı söyleyeyim de çapatalım kaçın. Çın. Çin. Ay. Dün. Ço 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 çeviyor. Mene Çok seviyor. Çok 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 seviyor. Çok seviyor. Çok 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 seviyor. Çok seviyor. Ben de çiçleri çok seviyorum. Uy. Evet, buradan abim Cuti ile size veda ederken ben de çiçleri çok seviyorum dostlarım. Önümüzdeki hafta gelişiriz. Oğlum şurada bir yerde abone ol, ona çiçmeden bıçın.
Guçi guçi.
Çiçmeden bıçın. Çiçmeden tuvalette değil her şey. Türkiye'den çiçmeden. Hadi.